Irak'ta Kasım ayında bir petrol tesisinden çalınan radyoaktif materyalin bulunduğu açıklandı. İridyum-192 kapsülleri olduğu belirtilen materyalin çalındığı haberleri IŞİD'in bunları ele geçirmiş olduğu şüpheleri sebebiyle panik yaratmıştı. Yetkililer Basra yakınlarındaki Zübeyir kentinde bulunan materyalin zarar görmemiş olduğunu ve çevre içinde risk teşkil etmediğini kaydetti.
لربما أن هذا الجهاز تم سرقته من قبل العاملين في هذه الشركة، واللي تعذر عملية تسويقه نتيجة عدم المعرفة بتفاصيل هذا الجهاز، تم رمي هذا الجهاز والتخلص من عنده.
Büyük olasılıkla bu cihaz şirket çalışanları tarafından çalındı. Ancak satamadılar çünkü bu cihazla ilgili hiçbir bilgileri yoktu. Şu da çok olası ki yetkililerin cihazı bulmak için soruşturma başlattığını duydular ve ondan kurtulmak istediler.
ولربما أن هناك جهات أخرى معنية مختصة تعمدت إخراج هذا الجهاز لاستخدامه لأغراض أخرى، ولكن لم تتمكن من إخراجه من محافظة البصرة.
Bir takım kişiler cihazı başka amaçlar adına kullanmak için bilerek aldılar. Ancak Basra'dan dışarıya çıkartamadılar. Bu yüzden de attılar. Amerikan petrol şirketi Weatherford'un tesisinden çalınan materyalin nasıl Basra'dan çıkartılarak kente 15 kilometre uzaklıktaki Zübeyir'e götürüldüğü tespit edilebilmiş değil.